Birlikte böyle bir... Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Bugün sizlere yine birkaç günlük ders çalışma rutinimi paylaşacağım. Bugün günlerden 3 Mart Çarşamba ve hiç güzel haber almadım. Yani gülüyorum ama. Arkadaşlar bugün 3 Mart ve 15 Mart'tan sonra sınavlarımın, ikinci sınavlarımın başladığını öğrendim. Ve bu sınava 1,5 hafta kala söyleniliyor. Şöyle bir şey de var. İkinci sınavlarda o kadar fazla konu birikti ki ve şu an konular bile belli değil. Ama 1,5 hafta sonra sınav olacağız. Ve bu yüzden streslendim açıkçası. Yani 15 Mart'tan sonra dediler ama yani inşallah tam 15 Mart'ta başlamıyordur, yoksa yetiştirmek biraz zor olacak açıkçası. Şimdi bana geçen gün gelen kargodan bahsetmek istiyorum. Instagram'da biraz bahsettim ama burada da böyle birkaç ayrıntı vereyim istedim. Elime bu şekilde iki tane deneme seti ulaştı. Ben bu karma denemeleri çok seviyorum. Birden fazla yayın olduğu için çok daha fazla soru tipi görebiliyorsunuz bu setler sayesinde. İlk denememiz TYT Kazananlar Kulübü Karma Denemeler. Bu deneme setinde 7 farklı yayın var ve 7 tane de farklı TYT denemesi var. İçindeki soruların hepsi yeni tarzda ve ÖSYM tarzda sorular. Ayrıca hepsinin video çözümü mevcut. En sevdiğim şey ise son kısımda bir sayfa bırakılmış ve bu sayfada grafikler var. Bu grafikler sayesinde netlerinizin artışını, düşüşünü görebilirsiniz. Eksiklerinizi görebilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz netlerinizi. İkinci denememizde TYT Elit Karma Denemeler. Burada yine 7 farklı yayın, 8 tane TYT denemesi var. Yine burada da kaliteli yayınlar birleşmiş arkadaşlar ve bu sayede tekrar söylüyorum, daha fazla soru tipi görme imkanınız var. Elit Karma denemelerin sonunda da Paraf'ın gerçekten zor sorulardan oluştuğu kırmızı bir denemesi bulunuyor. Çok da mantıklı düşünülmüş. Bu sayede kendinizi iyice zorlayıp seviyenizi belirleyebilirsiniz. Size de kargodan bahsettikten sonra şimdi tekrar derse geçiyorum. Bugün online derslerime girdim. Normalde benim artık hafta içi 9 dersim oluyor. Akşam da 2 dersim oluyor. Cumartesinin dersleri hafta içine eklendi. O yüzden böyle. Şimdi fizik çalışmayı düşünüyorum. Gerçekten umarım böyle tam 15 Mart'ta başlamaz. Çünkü stres yaptım yani. Nasıl yetiştireceğim ben bu kadar konuyu? Şimdi fizik defterimi de aldım arkadaşlar. Biz biraz dalgalara başladık ama sonra öğretmenlerimiz optikten devam etmeyi söylemişler. Yani optikten artık devam ediyoruz. Uzunmuş, o yüzden işte yetişmeyebilirmiş falan, sağlam almak istedikleri için optikten başladık ilk önce. Bugün gölge konusunu videosunu izleyeceğim. O zaman başlayalım.
Do you remember your dreams? What would life be like if we couldn't dream?
In a universe with an abundance of possibilities, what's holding you back? Sometimes I don't want to wake up.
Evet, geldiğimiz kadar yazdım bir şeyler. Yani videonun hepsi bitmedi ama çok az kısmı kaldı. Yani onu da daha işlemedik diye hiç yazmadım. Bu şekilde notlar çıkardım gölge ile ilgili. Okyanus fizik kaynağından çözdüm. Şimdi parafta bu aydınlanma ve gölge fasikülünden ilerleyeceğim. Ve gölgeye geçiyorum. Bu şekilde. Bu arada ben gölgeyi gerçekten bayağı sevdim. Selam arkadaşlar. Bugün günlerden cuma ve biz köye gideceğiz birazdan. Normalde ben saat 6 gibi biliyordum ama 2 gibi gidiyormuşuz. Köye götüreceklerimi sizinle birlikte hazırlayacağım. Ya bir sus şu makine. Şimdi arkadaşlar benim daha sınav takvimim belli olmadı. Böyle birkaç konu eksiklerimi tamamlamak istiyorum. Şöyle bir Kipling çantam vardı. Buna şey yapacağım her şeyi. İlk olarak matematikte bugün çokgenlere geçtiğimiz için çokgenler föyünü alacağım. Matematik defterimi alıyorum. Bunun uygulama testlerini ben boş bırakmıştım yazılılar için. Onları çözerim. Tarih alacağım. Belki tarih bakarım. Coğrafya tarih çalışmıyordum yani. O yüzden hani onları önceden biraz böyle bir bakayım ki önceki gün şey olmasın. Genelde bizim sınav tarihleri böyle sınav şeyi çok değişmiyor. Mesela dinle İngilizce aynı gün oluyor ya da fizikle coğrafya aynı gün oluyor. Biyoloji aldım yanıma. PDF'leri çıkartalım. Bu laptopumu alayım. PDF çıkartacağım. Bu arada yazıcımız aşırı memnunum yani. Ben bile kullanıyorsam herkes kullanır. Şimdi 10. sınıfı seçelim. Zaten seçmiş. Şimdi konuları <laughs> bilmediğim için pek. Şimdi ismi gözükmesin. Şimdi bunu ters bir şekilde koyuyoruz. Kenan Kara'dan devam edeceğim ben ama bu sefer yazarak vakit kaybetmek istemiyorum. 10. sınıfın geometri konularını büyük ihtimalle PDF'ler üzerinden ilerleyeceğim.
Ben Kunduz'dan online ders almıştım. Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bu kaldırma kuvvetinin, ya zaten şimdi çalışmazsam sonra çalışırım. Ama yine de çıkartacağım. Böyle bir kısmını çözmüştük. Diğer kısımları böyle kalmıştı. Bunları tekrar amaçlı çıkaracağım şimdi. PDF'lerini atması bence bayağı güzel. O yüzden şimdi bunları çıkaracağım. Şimdi biraz lastiklerimden alacağım. Unutmayın bunları da.